Evet. Anama da babama da gül aldım. İkisine de başlarına ekeceğim. Hiç kimse gül dikmemiş, çiçek dikmemiş. Gül aldım şimdi. İstanbul'dan oraya götüreceğim. Çam aldım iki tane. İnşallah tutarlar ama çiçekçiye sordum, toprağından çıkar dedi, kovasını öyle ek dedi. Güzel, anam kırmızı gülleri severdi. Babam da severdi. İnşallah tutarlar. Küpelim bu arada benim, ben dedim küpeli hem suladığımız halde adam bize yanlış mı bilgi verdi. Bir ay camda tut sonra içeri al dedi. Biz de dedik hani dursun camda birazcık sonra içeri alırız. Baktık kurumuş. Kurumuş gibi görünüyor yani, çiçekleri dökmüş ama bilmiyorum. Altta tohumlara böyle tomurcukları var, belki açar mı hiç bilmiyorum. Ben gene bir görevimi yapayım ta buradan İstanbul'da, çünkü oturuyorum, her zaman gidemiyorum ama orada oturanlar da hiç kimse dikmemiş hiçbir şey. Bari bu çam ağaçları inşallah tutar, onlara gölgesi olur. Ahirette de.